YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte macbook giriş şifresi nasıl değiştirilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte Apple menüsünü tıkladığınız takdirde sistemin buradan kendi tercihini belirleyebilir. Kullanıcılar ve grupları tıklıyorsunuz. Parolayı değiştir butonu göreceksiniz. Eski parola kutusuna mevcut parolanızı yazıyorsunuz. Ardından yeni bir parola girin ve kaydet butonu basın. Yani burada tabii ki öncelikle yapacağınız şey bu parola ayarlarına girmek ve buradan giriş şifresini kolaylıkla değiştirebilirsiniz. Eski parolanızı da yazmanız istenecek. Bunu yazıp ve yeni parolanızı da iki defa girdikten sonra kaydet butonuna tıklayarak giriş şifresini MacBook'ta kolaylıkla değiştirebilirsiniz. Burada yapacağınız şey ekranda bahsettiğimiz adımları takip etmek. Kullanıcılar ve gruplar sekmesinden giriş şifrenizi kolaylıkla güncelleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.